Hayata kast, pek kötü veya onur kırıcı davranış nedeniyle boşanma, fiziksel veya psikolojik şiddet boşanma sebebi oluşturur. Fiziksel şiddet nedeniyle boşanma, T M K yüz altmış ikinci maddesinde hayata kast, pek kötü veya onur kırıcı davranış nedeniyle boşanma şeklinde düzenlenmiştir. Şiddete uğrayan, hayatına kastedilen veya onur kırıcı davranışa maruz kalan eş, diğerine karşı boşanma davası açabilir. Bu boşanma nedeni öncelikle fiziksel şiddeti ifade eder. Eşin canına kast. Eşin canına kastedilmesi tartışmasız bir şekilde boşanma sebebidir. Dava hakkının doğması için şiddetin eşi öldürmek amacıyla uygulanması şart değildir. Pek kötü veya onur kırıcı davranış her türlü fiziksel şiddeti kapsar. Onur kırıcı davranış aynı zamanda psikolojik şiddet, baskı ve bu nitelikteki ağır söz ve davranışları da ifade eder. Ancak bu özel boşanma nedenine çoğunlukla fiziksel şiddet durumunda başvurulur. Şiddet nedeniyle boşanma davasında kanıtlar. Bu nedene dayalı boşanma davalarında fiziksel şiddetin varlığı tanık vesaire gibi her türlü delille kanıtlanabilir. Şiddetin doktor veya hastane raporuyla belgelenmiş olması kanıt açısından önem taşır. Şiddet eylemi sırasında görgü tanıklığı birinci derecede önemlidir. Bununla birlikte şiddet sırasında olmasa da sonrasında şiddet izlerine tanık olmak da şiddet vakasının varlığını kanıtlayabilir. Ceza Mahkemesi Kararı. Eşe uygulanan şiddet, ceza kanunu kapsamında suç teşkil eder. Şiddet eylemi nedeniyle bir mahkumiyet kararı varsa, bu karar boşanma davasında kesin delil oluşturur. Şiddet uygulayan eşin ceza mahkemelerinde mahkum olmaması, aile mahkemesinde görülen boşanma davasını bağlamaz. Ceza yargılamasında suçun sabit görülmemesi, bu eylemin boşanma nedeni olarak kabul edilmesini engellemez. Aile mahkemesi, boşanma davasında ileri sürülen şiddet vakasına ilişkin delilleri toplayıp buna göre karar vermek zorundadır. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun kapsamında uzaklaştırma ve tedbir kararları. Genelde bu sebebe dayalı boşanma davası açan eşin şiddete uğrama tehlikesi devam eder. Hatta davanın açılması şiddetin artmasına neden olabilir. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun kapsamında şiddete uğrama ihtimali bulunan ve tehdit altında olan eş veya şiddet olayından haberdar olan üçüncü bir kişi, emniyet birimlerine, Cumhuriyet Savcılığına veya aile mahkemelerine başvurabilir.
Başvuru üzerine eşin şiddetten korunması için derhal şiddet uygulayan eşin evden uzaklaştırılması, diğer eşe yaklaşmaması, silah taşımaması veya alkol kullanmaması gibi koruyucu ve tedbir nafakası gibi maddi tedbirler alınır. Bu konudaki başvurular hiçbir ücrete ve harca tabi olmamakla birlikte aynı gün içerisinde karara bağlanmaktadır. İlk başvuruda altı aya kadar süre için alınan bu tedbirler süre sonunda başvuruyla uzatılabilir. Kadına yönelik şiddete karşı başvurulabilecek hukuki yollar ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun uygulanması hakkında ayrıntılı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şiddet nedeniyle boşanma durumunda maddi ve manevi tazminat. Fiziksel ve psikolojik şiddet uygulamak ağır kusurlu davranışlar olduğundan şiddete uğrayan eş boşanma ile birlikte uygun bir miktar maddi tazminat isteme hakkına sahiptir. Yine şiddet, kişilik haklarına saldırı ve aynı zamanda haksız fiil niteliğinde bir eylem olduğundan bu nedenle boşanma durumunda uygulanan şiddetin yoğunluğu ve ağırlığı da dikkate alınarak talep halinde manevi tazminata hükmedilir. Şiddet nedeniyle boşanma durumunda mal paylaşımı. T M K iki yüz otuz altıncı maddesi, zina veya hayata kast nedeniyle boşanma halinde hakim, kusurlu eşin artık değerdeki pay oranının hakkaniyete uygun olarak azaltılmasına veya kaldırılmasına karar verebilir şeklindedir. Bu açık düzenleme uyarınca mal rejiminin tasfiyesi sayılan nedenlere dayalı boşanmanın sonucunda gerçekleşiyorsa, hakim aldatan veya şiddet uygulayan eşin katılma alacağı hakkını azaltabilir veya tamamen kaldırabilir. Boşanma sonucunda mal paylaşımı davaları hakkında ayrıntılı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şiddet nedeniyle boşanma davası açma süresi ve affetmeme şartı. Şiddet nedenine dayalı boşanma davası açma süresi, boşanmaya neden olarak gösterilen şiddet eyleminin gerçekleşmesinden itibaren altı aydır. Yine bu süre içerisinde şiddet gören eş, diğerini açıkça affetmiş veya affettiğini gösteren davranışlar içine girmişse bu eyleme dayalı boşanma davası reddedilir. Açıkça affetmiş olma, affetme iradesinin sözlü olarak ortaya konmasıdır. Zımni yani üstü kapalı affetmiş sayılma ise şiddet eyleminden sonra duygusal mesajlar, birlikte tatile gitme, duygusal yakınlığı gösteren fotoğraf ve sosyal medya paylaşımları gibi her türlü kanıtla ortaya konabilecek davranışları ifade eder. Kanunda belirtilen altı aylık süre Medeni Kanun'un yüz altmış ikinci maddesinde düzenlenen özel boşanma nedenine dayalı davalar için geçerlidir. Sürekli şekilde fiziksel veya psikolojik şiddete, baskıya, hakarete, onur kırıcı davranışlara maruz kalan eşin, Medeni Kanun yüz altmış altıncı maddesinde düzenlenen evlilik birliğinin temelden sarsılması, yani şiddetli geçimsizlik nedenine dayalı boşanma davası açma hakkı her zaman vardır.
Bu madde genel boşanma nedeni olup karşı tarafın kusurlu her türlü davranışıyla evlilik birliğinin temelinden sarsılmasına sebebiyet verdiği süre sınırına tabi olmadan ileri sürülebilir.